Evet, camiden çıktık. Annem bir şeylere bakmadan duramaz.
Çok güzel yüzükler, şeyler var.
Bizden başka da giren yok gibi. Bunlar orijinaldir herhalde bu taşlar. Bu orijinal gibi. Baktım restorasyon mu? Çok ufak yapmışlar hani basmak için. Plovdiv'in tarihinden de biraz bahsetmek istiyorum. Filibe ismini de Osmanlı geldikten sonra alıyor. UNESCO tarafından korumaya alınmış yerleri var. Değişik sokak sanatçıları var. Şimdi insanlar değişik fotoğraflar çektiriyorlar. Evet, camiden çıktık. Şimdi sağa solu çekeceğiz. İlerliyoruz. Annemler orada sanki baba. Türk müzikleri de çalıyor.
Arka tarafa geçebiliriz.
Waffle Donuts.
Caddeye geçelim arkaya.
Arkada mı o cadde? Alexander Knez.
Arkada şu cadde arkada.
E söyleyelim o zaman, onlar oraya gitmiş.
Nereye gidiyor? Bu tarafa gel.
O değil mi? Abim değil mi o?
Abi gelsin bu tarafa. Cadde bu tarafta.
Yalnız
Şu aşağıda bir de şu şey.
güzelmiş bu caddede ya. Plovdiv güzel yer bence.
Şu arkaya geçebiliriz.
Birazdan Plovdiv'in tarihi hakkında da konuşma yapacağım. Gelmeden biraz araştırma yapmıştım. Onların da bilgisini vereceğim.
Bak o tepelere olabilir. Orada. Yukarıda var. Şimdi şeye çıkacağız yukarı.
Şimdi söyleyelim biz abimlere, ona göre ilerleyelim.
Merkez orada arkada.
Ha, gidelim oraya doğru o zaman, merkeze doğru. Annem nereye gidiyor? Bakayım bakalım. Annem bir şeylere bakmadan duramaz. Neye bakıyorsun?
Çok güzel yüzükler, şeyler var.
Yüzükler güzeldir anne. Girebiliyoruz mu bu alta acaba baba? Merdivenler iniyor aşağıya.
Galiba giriyordu galiba.
3D glass diyor. Neden öyle?
Kohort diyor. Giriş.
Giriş bizden başka da giren yok gibi.
Ama ya gir.
Şöyle bir aşağıya da çekelim bakalım. Nasıl bir yermiş.
Buraya gelmedi mi?
Yani 3. 4. yüzyıldan kalma yapılar. Şöyle çekelim bakalım etraf. Bunlar orijinaldir herhalde bu taşlar.
Eski aynı bak karşıdaki resim.
Eski hali olması şuraya bak, taşlara bak. Tabii eski hali. Şu taşa bak. Şu milyona annen orada kaldı.
Annem nerede? İnmedi mi aşağı?
İnme.
Abi evet. O bir tane Roma tiyatrosu vardı çok ünlü. Burası da onun küçüğü gibi.
Karşıda Cuma Camii.
Buradan da çıkabiliyoruz galiba çocuklar.
Vallahi çok güzel yapısı var ya. Baktığın zaman şuradan da köprü geçiyor.
Oradan da çıkabiliyoruz.
Harika bir yer. Kendimi de çekeyim ya bu güzel yerde. Ölümsüz olsun. Çekeyim baba. Geliyorum.
Çekelim baba, sen de bizi çek.
Koydum bunu.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, yapı orijinal gibi. Baktım restorasyon mu dedim, değil mi dedim ama gördüğünüz gibi orijinal gibi duruyor. Burası da dilek kuyusu gibi bir şey herhalde.
Evet, içinde sotinkalar var.
Sotinkaları atmışlar.
Güzel bir yermiş.
Merdivenler de. Zaten çıkmayın diyorlar, kayıp düşersiniz ama merdivenleri çok ufak yapmışlar hani basmak için uygun değil yani. Evet, çekimleri yaptık. Şu an caminin yanına ilerliyoruz. Aşağıdaydık az önce. Etrafı çekelim. Tarihi her köşede hissediyorsunuz Plovdiv'de. Aşağıda olduğumuz kısmını da göstereyim şunu. Buradaydık az önce. Şimdi ilerleyelim bakalım. Bizimkiler de nereye gitti Allah bilir. Gözükmüyorlar. Ha, burada çıktı bu.
Caminin köşesine çok güzel yakışmış bu saat.
Ne?
Saati görüyor musun burada?
Bakayım baba. Bu saat mi o? Ha evet.
Caminin köşesi.
Çok değişik bir saatmiş baba.
Şöyle şu taraftan
Şurada durayım, bir tarihini anlatayım o zaman Plovdiv'in.
Anlat tabii, bak ne kadar.
Evet, Plovdiv'in tarihinden de biraz bahsetmek istiyorum. Burası 2. Filip tarafından kurulmuş. 2. Filip de Büyük İskender'in babası. Aynı zamanda Makedon kralı. Trakya'ya sefere giderken buradaki insanlar çok yardım etmişler. O da Filibe şehrini kurmuş. Tarihi bir şehir kurmuş onlar için. Daha sonra Osmanlı geliyor, burayı fethediyor. 1. Murat zamanında 1. Murat alıyor burasını. 1. Murat zamanında da Konya'dan, Karaman'dan, İzmir'den, Muğla'dan birçok Yörük Türk'ü yerleşiyor. Hala da birçok Türk burada yaşıyor. Osmanlı'dan kalma Türkler. Zaten Bulgaristan'daki çoğu Türk Osmanlı zamanından gelip burada kalıyorlar. Kısaca tarihi böyle. Dediğim gibi birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Roma İmparatorluğu gibi. Aynı zamanda Bulgar Prensliği gibi birçok yere ev sahipliği yapmış Filibe. Filibe ismini de aslında burası Plovdiv diye geçiyor. Filibe ismini de Osmanlı geldikten sonra alıyor.
Evet baba. Tarihi bir özetledik.
Tarih için sağ ol, özetledin. Bu camiyi yaptıranlardan Allah razı olsun. Yattığı yerler nur olsun.
1. Murat zamanında yine yapılmış bir cami.
Cennet mekanları olsun. Çok da güzel cami yapmışlar. İçinde gezdik. Hakikaten de güzel.
Hı hı. Şöyle etrafı çeke çeke ilerlemeye devam edelim.
Bak eski Türkçe şeyine benziyor.
Eski Türkçe mi var üzerinde? Taşların üzerinde mi var?
Orada karşılığı var.
Tamam, yakınlaştırdım, göremiyorum da çekiyorum. Şimdi önemli birkaç noktası var. Bunlardan bir tanesi Old Town. Eski evler diye geçiyor. Osmanlı evleri var orada. Oldukça güzel bir görüntüsü var. Baktım internetten. Bir de Alexander Knez Caddesi diye geçiyor. Bu caddede en popüler caddesi Filibe'nin. 2012'de gelmiştik buraya. Çekimler yapmıştık. Çok güzel çekimlerimiz var. Ama o zaman tabii kamera biraz dandik olduğu için sarsıntılı çıktı. O yüzden tekrardan gelip tekrardan bu atmosferi solumak gayet güzel geldi. Daha detaylı bir çekimi yapacağız. Dediğim gibi Nebet diye bir tepe de var. Bütün şehri gördüğünüz. Oradan da güzel bir drone çekimi yapmayı planlıyoruz aynı zamanda. İlerleyelim mi? Annem nerede? Ha, ben bir ilerleyeyim o zaman diyeceğim ama
Buraya yukarı çıkacağımız orada değil mi?
çıkacağız her yere. Nereye girdin be anne? Nelere bakıyorsun? <laughs> Plovdiv'i gezmeye devam ediyoruz. Tabii ki Kırcaali'ye oranla burası çok daha kalabalık gözüküyor. Zaten Bulgaristan'ın da ikinci büyük şehri. Yaklaşık olarak nüfus olarak da 700 bin kadar nüfusu var. Köyleri de çok güzel diyorlar. UNESCO tarafından korumaya alınmış yerleri var. Kültür mirası başkenti seçilmiş zamanında burası. Çeşitli yerleri var. Güzel bir yer, huzurlu bir yer Plovdiv. Üniversite olarak da 4 tane üniversite var diye biliyordum. Yanlışım var mı bilmiyorum şu an. Daha önceden okumuştum bu bilgileri. 4 tane de üniversitesi olması gerekiyor. O yüzden genç nüfus oldukça fazla burada.
Binalar gördüğünüz gibi bizim Taksim Meydanı'ndaki gibi değişik güzel görüntüsü var. Havanın güneşli olması da iyi oldu. Sabah yaptığım çekimde sisli bir hava vardı, tekrardan bulutlu. Ama şimdi gördüğünüz gibi güneşli bir hava var. Heykel zannettim valla. Değilmiş. Değişik sokak sanatçıları var. Herhalde para atınca oynamaya başlıyor. Evet baba. Geziyorsun Plovdiv'i.
Geziyorum bak, adam hiç gözünü kırpmadan duruyor.
Para için baba cehenneme iniyorlar. Zonguldak'ta biliyorsun.
Hakikaten ya.
Madenlerin dibini buluyor insanlar.
Adamlar ben diyorum. Hacının birisine Bursa dedi, öyle dedi.
Hı.
Ben dedim para için cehenneme giderim. Ne diyorsun sen dedi lan Resulullah. Ne diyeceğim dedim. Adam dedim Zonguldak'ta 5000 metre yere dedim yer altına giriyor. Orası canlı bir cehennem dedim. Bunu biliyor musun? Ha, sen haklısın dedi.
Tabii orası cehennem gibi. Kolay değil yani para kazanmak, maden işçiliği. Çeşitli bayraklar var şurada gördüğünüz binada. Onları da yakınlaştırayım. Bulgar bayrağı, diğerlerini göremedim tam olarak. Ne binası acaba şu baba? Elçilik gibi bir şey mi?
Vallahi Avrupa'nın bir şeysi ama bilmiyorum. Ne demek.
Var orada bir bayraklar.
Yazmak lazım.
Evet. Çekim yapa yapa devam ediyoruz. Zaten gerekli bilgileri verdik, o yüzden biraz ortam atmosferini dinleyerek beraber gezelim istiyorum. O yüzden konuşmadan etraftan gelen seslerle ilerlemeye devam edeceğiz. Bir tane heykel hatırlıyorum burayı. Daha önceden geldiğimde oturan bir heykel vardı. Nerede bilmiyorum. Bir tane de çok meşhur merdiveni var. İnsanlar fotoğraf çektiriyor. Derken önüme çıktı galiba. Şurası olsa gerek. Güneş yüzüme vuruyordu. Göremedim az önce. Aa, heykel de orada. Burada bir fotoğraf çektirilir şimdi. Zaten insanları görüyorsunuz. Fotoğraf çektiriyorlar hemen. Ne yazıyor orada? Together. Beraber. Plovdiv. 2019. Herhalde 2019'da yaptırıldı.
Burası da gayet meşhur. Görüyorsunuz insanlar değişik fotoğraflar çektiriyorlar. Plovdiv'in en meşhur yerlerinden bir tanesi. İnsanlar genelde burada çekiniyor. Çekelim kendimizle. Abim de geliyor, onu kıstırayım da bir fotoğraf çekinelim bari.